Tüm kuantum acayipliklerinin ata babası dolanıklıktır. Zamanın tersine simetrisi zaman kavramımızı nasıl yıkarsa, dolanıklık da uzay kavramımızı yıkar. Birlikte yaratılan iki şey dolanıktır. İki elektron. Birini evrenin öteki tarafına gönderelim. Şimdi birine bir şey yapın ve diğeri anında cevap verir. Anında. Ya iletişim sonsuz hızlı gerçekleşiyor ya da gerçekte hala bağlılar. Yani dolanıklar. Ve büyük patlama anında her şey dolanık olduğuna göre demek ki her şey hala birbirine dokunuyor. Uzay yapısı sadece ayrık nesneler yanılsamasını sağlar. Tavşan deliğine yeterince indik mi?